Merhaba arkadaşlar, tekrardan bir videoyla sizlerle beraberiz. Bugün Koca Kafalar serisinden Mandalorian ve Baby Yoda'yı yapıyor olacağız. İki tane küçük ve eğlenceli figürümüz her zamanki gibi. O yüzden fazla söze gerek yok. Gayet güzel olacak, gayet hızlı olacak ve gayet iyi olacak. O yüzden hemen videoya geçiyorum. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomu beğenin. Bir sonraki videoyu ilk siz görürsünüz. O yüzden dest almadan hemen abone olun. İyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Beklemede kalın.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Gördüğünüz üzere Toca Kafalar'dan Baby Yoda'mız ve Mandalorian'ımız yapılmış bulunmakta. Gayet sıt, tatlı ve küçük figürlerimiz oldu tekrardan. Gayet güzeldi, eğlenceliydi, sıttı. O yüzden bu seriye devam edeceğiz tabii ki de daha çok bir test yapacağız. O yüzden abone olmayı unutmayın, takip edin, videomu beğenin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.